Ahlak nereye gitti?
Sen bizi eleştiresene yabancı. Bu boynunda bir şey sallanıyor. Ona bak sen.
Beni pastırmadan söz ediyorsun kurban, haklısın. Buyurun sizin olsun.
Ya çok mersi. Fena kokuttunuz Tarkan Efendi, pardon yavrum.
Biz asırlardır at sırtında gezerik, pastırma yer kımız içerik. Çadırda yatar, çadırda kalkarık, kıçımız pek yeryüzü görmez. Ama siz yerleşmişsiniz. Kentlerde yaşar fiyakalı helalara sıçarsınız. Heykelleriniz bile var. Mermer hamamlarda yıkanır, hipodromlarda at koşturur. Sevdiklerinizi zehirler, sevmediklerinizi gladyatörlere boğdurursunuz.
Senin dilin pek uzun yabancı. Barbarlığına bakmaz bizi alaya alırsın. Ama karar verdim, kafanı kestirmeyeceğim. Ne söylersen söyle dinleyeceğim.
Beni ister dinle, ister dinleme, kafamı ister kestir, ister kestirme. İpimle kuşağım. Ben bir garip Tarkan'ım.
<laughs> Demek şairsin benim gibi. Dışarı. Var mısın Atisalim? Gel seninle kapışalım.
Pilavdan dönen kaşığın sapı kırılsın, İmparator kendini Tarkan'dan sakınsın.
Hey ulan, hey ulan, hey ulan, hey ulan diyerek Bizans'a destursuz girdin. Barbarın tekisin Tarkan, sohbetin içine ettin. Sen bir garip göçersin nene Bizans'ta oturmak. Haydi var git işine, ensene tokat yersin.
Bekle hele, gelsin hele 1453. Şimdiden açık etmek bir hayli güç. Ya nasıl anlatmalı bu enayiye? İstanbul olacak Konstantiniye.
Tarkan keçiler kaçırmış. Bu kent İstanbul olacakmış. Sanki babadan terekesi, yok ananın örekesi.
Midye tavaya pek yaraşır tarator. Terbiyeni bozma koca imparator. Sen o örekeyi al da kılıfına sok. İstanbul bizim olacak la, ötesi yok.
Yaz geldi dalları bastı kiraz, Konstantin'i almak sikar biraz.
İmparator sen terbiyeni yatıştır, bırak küfür etmeyi de laf yetiştir.
Hadi lan oradan, siktir git buradan. Bizans'ın etrafı surlarla çevrili. Nasıl girersin içeri manyak deli?
Bundan kolay ne var? Kele kazık çakar, kızak kurar gelirik. Biz milletçe burgu gibi iki oğlum, bu surları da delerik.
Uykunda gördüm bunları demek, son ağızlı uğursuz inek.
Ben bir garip Tarkan, yok senin gibi arkan. Ben geleceği gördüm oğlum, şey olsun senden korkan.
Fincanı taşlara oyarlar, Tarkan'a böyle koyarlar.
Onu öyle demezler, peynir ekmek yemezler. Türkler Bizans almazsa bana da Tarkan demezler. Ne haber?